İstanbul'da yokmuş. Ankara'da olabilir mi? Adana'da? Karıştırma ya. Bu memlekette yok, bu memlekette.
Evet arkadaşlar, Masa Kuşçularından herkese merhabalar. Bugün yine mekandayız. Burayı tanıdınız. Kokoreççi Ömer ve Adem Çelik kuşlarımız. Kuşlarımız bunlar. Ve yanımızda Adem.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün de yine video atmaya devam edeceğiz hikayelerle. Efendime söyleyeyim, oynarsa yalandan oynayan bir kuşumuz var. İki buçuk ile üç buçuk metre arası oynuyor. İşte hikayelere devam edeceğiz. Bugün, şimdi ben aslında Rizeli biri olduğum için Trabzon'da yaşadığım kuşçu arkadaşlarla bir hikayem var. Bir de benim Bayburt'ta çok sevdiğim Erol diye az muhterem çok ibne bir arkadaşımız var. Onunla Ankara'da yaşadığımız bir anı var. Onu anlatacağım. Bugün de kendisi buradaydı. Dedim anlatacağım seninle o hikayeyi. Sen de izlersin dedim. Şimdi e, Ömer kardeşim de burada zaten her zamanki gibi.
Evet Ömer'cim merhaba.
Biz pampayız beraber.
Diyoruz kanalımıza.
Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar.
Ömer'im beni besliyor burada. Sabahtan beri buradayız, Allah'a şükürler olsun. Kuş uçuruyorum ama oynatamıyorum ya. Şimdi size şimdi şöyle anlatayım. Rize'deyim bir, bir ara. Rize'deki arkadaşlar dediler ki Trabzon'a gidelim. Trabzon'da çok iyi bir kuşçu abi var dediler. Tabii Rize'deki ulan bu kuş da bugün ulan yanlışlıkla yirmi beş oynadı. Ulan Allah belanı vermiyor. Bunu çekemedin ya. Neyse olur böyle şeyler.
Dün, dün de aynısı oldu. Bugün de aynısı.
<laughs> Bu şey kamera arka tarafa dönünce oynayanlardan.
Evet. Aynen.
Kamera yüzüne olunca oynamayanlardan. Neyse toplandık şimdi. Rize'deki kuşçular da böyle amatör yani, öyle şey değil falan. Bizim Trabzonluların ağzı da Kayseri'den öte çalışır. Öyle laf yapar yani. Ha, onların da Ankaralı'dan farkı yok. Ankaralı'dan çok farkı var. Ee, Kayseri ticarette bir numara değildir. iki numaradır. Bir numara Trabzon'dur. İyi geçirir. Belki Ankara'da işte Kayseri'ye biraz yakın olduğu için.
Ne oluyor lan?
Evet. Ha, e, bayramında dıgıdık dıgıdık sipahi ordusu çalıyor.
Osmanlı geri döndü.
Savaş.
Neyse toplandık gittik.
Evet sen de.
Bu yeni yapılan Trabzon stadının üzeri Akyazı. Ama yer nasıl? Bura benim şimdi bizim burası Allah'a şükür güzel bir yer. Orası da böyle var ya. yirmi dönüm bir fındık bahçesi. Herifin bir katlı evi var. Üzerinde böyle üç yüz metrekare bir terası var. Bir kümesleri var. Yemin ederim kümesleri gör böyle. Bal dök yala yani. Öyle temiz yemin ederim. Adam herhalde böyle dedim dibinde spatula ile bekliyor temiz diye işte zaman. Ulan arkadaş kuşları çıkar dedim bakalım izleyelim dedim. Her kümesten iki kuş çıkardı. Allah belamı versin. yirmi tane kuş çıkardı. yirmisinin de kanadı yok. Kanadı kökten yok yani.
Uğurlanmış mı?
Uğurlanmış, kesmiş almışlar ama bir şehir efsanesi şimdi uyduracak ya, oradaki Trabzonluları inandırmış.
He. He.
Şimdi biz de salağız ya. Dinliyorum şimdi. Ya ne oldu dedim, bu kuşlara uçan yok mu falan. Ya dedi kardeş dedi, Allah inandırsın bu kuşlar var ya dedi. Havada dedi böyle oynarken fişekte takla atmaktan kanatları koptu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Vay amına koyayım dedim ya. Vallahi mi dedim ya.
<laughs> Salladı, düzgün salladı.
Ya inanmıyorsun dedi, on üç on beş tane yapıyor havada kanatları kopuyor. Yok ya dedim.
Dirsek açmamış.
Naylon mu bunların kanatları dedim.
Dirsek açmamış, kanatlar kopmuş ha.
Kanatları kopuyor. Naylon mu dedim, bunlar poşet mi dedim, havada kopuyorlar.
<laughs>
Ya, bunu dedim ilk defa senden dinliyorum ya. Öyle abi falan filan. Dedim bunlar da inanıyor değil mi dedim. Bunlar senin dedim ehli. Herkes sana biat etmiş.
Biat et.
Sen ne dersen o. Valla baba dedim yani bunları kandırırsın ama dedim beni kandıramazsın. Bunlar dedim burada amatör, biz bu işi biliyoruz dedim. Kuşun havada kanadı mı kopar? Atmaca mı aldı bunun kanadını dedim ya. Yok oynarken havada. Yok dedim daha neler amına. İyi dedim lastikleri patlayıp aşağı düşmüyorlar.
Çok çok abartmışlar ya.
Ya aynen aynen. Ondan sonra tabii ben öyle deyince herif biraz bana uyuz oldu. Niye? Çünkü oradaki tarikatını dağıttım.
Hmm, sistem bozuldu.
Millet dedi acaba bu adam doğru mu söylüyor falan. <laughs> Tarikat dağılınca beni oradan kovdular. Dedim bir daha dedim Trabzon'a gelmem dedim. <laughs>
İyi kovmuşlar. Başka bir şey yapmamışlarsa.
Ya dedim sikmeseler bari ama.
Sikmeseler bari.
<laughs> Neyse bıraktılar dedim daha Rizeli olduğumuz için acıdılar bize. <laughs> Sıkıntı yaşayabiliriz dediler. Neyse sonra bir gün sevdiğim bir kardeşim var Hüseyin, bu Ümraniye'de. Güzel bir çocuk. Ondan sonra bizim Bayburtlu Erol var. Bayılıyorum kendisine. Biraz şey var böyle kuş konusunda hacı haset bir abimiz. Kendisine de söylüyorum yani böyle. Onunla beraber bizim arabaya bindik abi. Ankara'ya gittik. Aydın'ın kapıya. Aydın da o zaman e, yerini nereye almıştı ya? Gölbaşı. Ha. Gölbaşı'nda bir yer tutmuş. Gölbaşı'nda uçuruyor. Böyle konteynerler falan var.
Derneğin oldu ya. Derneğin oldu yani.
Yok yok. Derneğin olduğu yer Haymana. Şey yerde bir yer tutmuştu Gölbaşı'nda.
Çatıdaki. He.
Oraya gittik. İşte kuşlar muşlar götürdük ona, yavrular falan. Adem dedi sabah güzel bir kuş var dedi, izlersin. Sonra akşam biz oraya gidince biz e, bize dedi ki otel ayarladım orada kalırsın. Tabii bizim Erol da tabii Ankara'yı bilmiyor ya. Adem dedi bu konteynerde kalır, soba da var. Amına koyayım dedim. Saat dedim on birden sonra donarız, burası Ankara dedim. Yo yo yo. İyi yo yo yo. Neyse iyi tamam dedim, siz dinleyin. Soba da var orada bir tane, sobanın da işte bacasını böyle aynı böyle konteyner. Bacası da böyle telden tutuyor. Şimdi gece saat on on bir oldu, baktım Erol üşümeye başladı. Adem amına koyayım diye üşüyor muyum ne oluyor diyor. Hüseyin de böyle köşeye yatmış uzanmış. Abi dedi ben şurada uyuyayım. İyi tamam. Saat iki üç oldu, dışarıdan tahta mahta getirdim. Sobaya attım falan filan. Erol diyor çay mı yapsak ne, ne yaparsan yap dedim amına. Ben şuraya iki saat uzanayım der demez. Tam böyle uzandım. Abi sobaya bir tekme <laughs> sesi geldi. Allah belamı versin lan, baktım ki bacalar Hüseyin'in üzerine düştü. Tamam bu dışarı kaçtı böyle yapıyor. Adem kaç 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 kaç. Ulan ibne hain dedim. Adam içeride yanıyor dedim.
Adamı yakacaksın dedim lan, manyağa bak dedim. Atladım üzerine, üzerinden borular aldım. Erol'a diyorum ki oğlum nasıl bir hain adamsın dedim. Herifin üzerine boruları attın. Adam yanıyor orada uyuyor.
<laughs>
<laughs> Sen bana diyorsun kaç kaç kaç. Ya böyle bir şey olmaz. Neyse sabah oldu. Aydın abi de Allah var bir tane mavi hazırlamış. Sinekli bir mavi. Abi on altı on yedi tane falan kuş yaptı ama kuş çok nizami yaptı. Güzel oynadı. Erol da şimdi böyle büyük altında. Hem beğeniyor kuşu hem böyle bakıyor hem böyle. Böyle kibirlidir biraz ipne. Kendisine de diyorum zaten. Tamam neyse bizim orada T R T Ayan var. Ee, Aydın abinin yanında Ayan abi iyi bir abimiz. Şimdi bu buna soruyor kardeş diyor kuş nasıl diyor. Tamam. He, diyor, lan diyor amına koyayım ne arıyorsun daha iyi oğlum dedi. Bundan iyisini görürsen bana göster ben alacağım. <laughs> Kibirinden iyi diyemiyor. Bu ibneye de diyorum ki sende de böyle bir hastalık var diyorum yani.
Hmm.
Ya bir şeyi gördüğün zaman bir ortama gittin mi iyiyse iyi de ya kardeşim milletin kapısına gidiyorsun dedim. Bu ne dedim ya? Arkadan anlatıyor. Ondan sonra üç senedir geliyor yanıma o muhabbeti anlatıyor. Ne kadar iyi diyor. Adamların yanında niye iyi demedin diyorum. İyi olanın hakkını vereceksin diyorum. O öyle.
Evet, evet.
Eskiden onunla karşılıklı böyle evde kuş uçuruyoruz. Ben yerde uçuruyorum. Onun evi de hemen karşısında böyle. Şimdi beni orada kuş uçurdu mu görüyor. Allah belamı versin ne yapıyor biliyor musun? Pencerenin oradan böyle perdeyi aralıyor. Böyle bakıyor. Benim oraya baktım görünce hemen kapatıyor oturuyor böyle. <laughs> Hain ibne ya. Söylüyorum. Hain.
Ey Allah.
Ya, ondan sonra anlatıp duruyor. Bir ara yumurta verdim ona. Bak köye gidiyorum.
Hmm.
Dedim yumurtalar atacağım. Adem ver dedi. Kuşların altına süreyim. Köyden geldim falan bir dumanlı yavru çıkmış uçuruyor. Aa, gel dedi sana bir dumanlı izlettiğim. İzlettiriyor var ya Adem dedi bak bu senin yavru diyor. Nasıl oynuyor iyi. Yan çatısından yeğeni bu kuşu paketliyor. Çatıları bitişik. Alıyor götürüyor. Ondan sonra ertesi gün bana illa ne yapıyor biliyor musun? Adem diyor o dumanla da yaramaz diyor. Lan dedim senin ecdadını sikeyim. Tabi dedim yaramaz dedim. Verdik ya sana dedim öyle oldu. Üç gün sonra bana geliyor ki Adem yumurta var mı dedim. Bizde yarar kuş yok ki dedim. Yumurtayı ne yapacaksın amına koyayım dedim. O da öyle bir hain ama seviyoruz, destekliyoruz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Oğlanı seviyor. Ya böyle hiçbir şeyin hakkını vermeyi sevmez.
Kibir.
Yani siz siz olun bir yere gittiniz biz dedim kardeşim iyiyse iyi diyeceksin.
Kibir. Kibir oldu mu başarı da olmaz be dostum be.
Kibir olmayacak.
Değil mi?
Kibir olmayacak. Bugün bak bu bizim şimdi e, Muhammed abi var. O eskiden ben Çağlayan'la beslerken o da benden sonra. Ben kalktığım zaman orada Muhammed abi kasayla kuş götürüyor uçuruyor. Bunun da bir ayna kuyruk sabunisi var. Erol gizli deli ayrıca. Bayburtluların çoğu öyle zaten. Orijinal gizli deli. Trabzon'dan göçme onlar da. Abi ben de Coşkun abiler var bizim. Hemen onların çatısında kuşları izliyorum. Aydın abinin sabunlarından var orada izliyoruz falan filan. Erol da orada. Bu şimdi Deli Muhammed aşağıdan e, kuş gösterdi. Bunun Erol'un yavru sabuni de oraya yeltendi. Kuş geri geldi ya. Erol Allah belanı versin. Çek pas. Çiçeklik ne var ne yok kuşa atıyor. İnme buraya diyor. Amına koyacağım. Az daha kendini çattan aşağı atacak.
Ondan sonra bizim Coşkun abi diyor lan bu deliymiş ya lan diyor. Delirdi amına koyayım dedi. Gizli deli abi dedim bu. Muhammed'den tehlikeli, Muhammed'e deli diyoruz dedim. Muhammed deli. Böyle bir abimiz. Ama iyi adamdır.
Bes, kuş besliyor mu hala?
Yok beslemiyor. Beslese zaten gelecek direkt kapıma. Adem iki yavru ver diyecek.
Bugün gelen değil mi? Bugün gelen abi değil mi?
Hı hı. Hı.
Beslemiyor mu?
Yeri yok şimdi normal dairede böyle terası merası falan olsa, tamam mı?
He.
Terası falan olsa e, hemen besler, öyle bir abimiz. Sıkıntı yok. E, neyse bugün böyle bu hikayeyi de burada keselim arkadaşlar. Her zaman desteğinizi falan bekliyorum hepinizden. Sonuçta biz kuşçuyuz. Ben burada istesem canlı yayın da yaparım da canlı yayın yapmak derdim yok. Kuş satmak da derdim yok. Mevzu bahis kuşla ilgili veya farklı mevzularla ilgili onları anlatmak, yaşamak, gülmek, eğlenmek.
Sohbet, anı.
Kimseyi de şey yaptığımız yok. Ama e, kuş konusunda ipne olan ipnedir abi. Haset olan da hasettir. Doğru doğrudur yani. Değişmez. Doğru bir tanedir.
Aynen.
Kuşunu oturacağım. Biz böyle şimdi oturup beraber kuşu izlemeyi seviyoruz. Bu da kuşu çok sever. İyisini gördüm hemen buradan kaçırıyor, çatıya götürüyor.
Kral bugün sen bir şey demedin ya.
Bugün ben bir şey demeyeyim abi ya.
Ha, bugün hazır
Bugün formda
Hemen bu
değil misin?
değilim.
bu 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 iyi kuşu gördü mü hemen buradan alır çatıya götürür.
Bugün hazır.
<laughs> Pam pam diyor. Götürdüm kuşu, götürdüm. Bir yavru alayım getireceğim.
<clears throat> Yalnız sizin o dumanla şeyden eşlemeniz iyiydi ha. Bir ayna kuyruk maviyle duman.
Hmm. İyi de o yavrular burada şimdi Allah nasip ederse kanat verelim. Onun bir yavrusu var.
Arkadaşlar kanatları gelsin.
Çok tak, çok takla var kuşta.
Çok iyi kuşlar yani. İzlemenizi tavsiye ederim.
beş altı takla atsa efsane. Kuş her seferinde yirmi yirmi beş takla döner mi ya? Allah belanı vermiyor. Taklacı kuşsun. altı tane diyor ya. Manyak.
Allah nasip ederse bu yaz şey yaparız ya. Uçururuz yani inşallah.
Yani şimdi böyle tam hazır kuşlarımız olduğu zaman yalan yanlış zaten.
Canlı da çekim yaparken de şey yaparız, paylaşırız inşallah ya.
Hmm. Yalan yanlış oynayan kuşlarımız da var. Yanlışlıkla bir gün iyi oynadı mı zaten Ömer ertesi gün kupaya atıyor kuşu. <laughs> Dayanamaz. Hemen dayanamaz, atar.
Dayanamıyorum! Dayanamıyorum!
Sonra akşam beni arar. Ortağım kuşu kupaya attım. <laughs> Der sonra sabahleyin burada hakemleri zengin ediyor.
İyi bok yedik ha.
Ya.
<laughs>
<laughs> Olur böyle şeyler.
Evet arkadaşlar.
Neyse görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Videomuzun sonuna geldik.
Cümleden hayırlı akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ademciğim son sözlerin.
Allah'a emanetsiniz. Yeni bir hikayemde görüşmek dileğiyle. Efendime söyleyeyim, abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bir de izlemeyi eksik etmeyin ya. İzleyin oğlum, para istemiyoruz lan. <laughs> Bahçını izleyin amına, bir şey yok. Sıkılma ya, bir beş on dakikadaki şu manyağı bir dinleyeyim ne diyor de yani. Bir izle yani, iş olsun.
Evet arkadaşlar.
İzlediğin zaman biz para kazanacağız.
Masa kuşçularından herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Mevzu. Hadi Allah'a emanet olun.
Diğerki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.